Zöhre hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sürecimiz bitti, şimdi taburcu oluyorsun.
Çok şükür. Allah.
Nasıl hissediyorsun?
İyi, çok iyi. Geldiğim güne göre çok daha iyi.
İyisin. İyisin. Zöhre şöyle, senin hastalığını kısaca bir özetleyelim. Senin hastalığın ne teşhis konuldu sana?
SMA teşhisi kondu.
SMA sendromu, başka bir de nutcracker.
Evet. Ve de nutcracker.
Nutcracker.
Önce nutcracker ve
Peki ne zaman konuldu bu teşhis?
2 yıl önce.
2 yıl önce konuldu. Peki sen ne şikayetin vardı da
Benim karın ağrısı vardı. İşte bulantı, yemeklerden sonra kötüleşme durumu. Kötüden kötü.
her yemekten sonra oluyor muydun?
Evet. Yemek yemeden de artık olmaya başladı. Yani kötüden de kötüye.
Yemek yemeden de bulantın olmaya başladı. Peki bulantı mı daha çok yoksa ağrı falan da yanında eşlik ediyor?
Ağrı ağrı. Beraber ikisi beraber şöyle karnımın üst kısmı arkasına doğru, sırtıma doğru gidiyordu.
Ağrı daha çok nerede oluyordu? Sırtına doğru gidiyordu. Senin daha önce ameliyatların da var.
Evet.
Ne ameliyatlar oldu? Şöyle onları da anlatır mısın bize?
Memleketimde 2 sefer bir histerektomi, rahim alındı işte.
Histerektomi. Rahim alındı, histerektomi.
Ondan sonra komplikasyon oluştu. Tekrar ameliyat aldılar.
Tamam.
Ameliyat kapandı işte. Sonra İstanbul'a geldik. Orada ameliyat ettiler.
İstanbul'da neyden dolayı ameliyat oldun?
İşte tekrar histerektomi yapıldı. Çünkü rahmi komple çıkaramamışlar. Bir bölümü kalmış.
Komple çıkarım. Tamam.
Orada işte komple sonra overlerde falan filan alındı.
Çıkardılar.
İşte o iyiydi. Ondan sonra bir yıl sonra böyle tekrar ağrılar, belki bu sendromun ağrılarından dolayı mıydı ya da o farklıydı ama.
Hı hı. Alt taraflarda daha çok ağrım vardı.
Sonra evet daha çok alta vardı. Sonra bir yıl sonra tekrar endometriozis saplandı.
Endometriozis nedeniyle ameliyat oldun.
Evet, tekrar onun ameliyatını da aldılar.
Tamam.
Oraya buraya işte ondan sonra
2 kere rahim için ameliyat oldun. Bir kere endometriozis için ameliyat oldun.
3 kere rahim içi.
3 kere rahim için, bir kere endometriozis, 4 kere oldu.
Endometri 4 kere oldu.
Sonra
Sonra şeye gittik, İsviçre'ye gittik. İşte benim bu karın ağrılarım falan filan vardı. Orada ileus diye saptandılar. Ameliyat aldılar.
ileus için ameliyat aldılar. İleus için bir kere mi aldılar?
Evet, İsviçre'de bir kere, bir de şeyde İstanbul'da tekrar 2 kere.
İstanbul'da 2 kere aldılar. Yani 5 kere ameliyat oldu şu ana kadar.
Arada 5. Sonra tekrar
Bir de kesen de yok senin, safra kesen.
safra kesesini de aldılar işte.
Safra kesesine ayrıyeten oldun.
Evet, ayrı.
Apandisten de oldun mu sen?
Apandisten de oldum.
Apandisten de ameliyat olmuş. İzleri gördüm çünkü.
Evet, apandisten de oldum.
Sonra
Sonra işte Nutcracker.
bir yıl önce de
2 sene önce biz size geldik Ankara'da.
o zaman ben size SMA tanısı koydum aslında.
Koyduk.
Nutcracker artı SMA.
Evet.
Ondan sonra siz memlekete gidince kötüleştin.
Kötüleştim. İşte Nutcracker'ı acil oldu.
Orada acil olarak ameliyat önerdiler. Sen de oldun. Nutcracker için senin sol renal veninin yerini değiştirmişler.
Evet.
Anastomoz yapmışlar. Tabii bu ameliyatların hepsi açık oluyorsun böyle. Gam güm kesin, karnın boydan boya yarılarak yapılmış tüm ameliyatların.
Şimdi ondan sonra da biz konuştuk. Filmlerini çektik. O filmlerde tekrar yine şeyin olunca SMA sendromun aktif olarak da çok dar olunca o duodenumu sıkıştırmış olduğu için SMA için ameliyat almaya karar verdik. Ama tabii ki bir sürü ameliyat olduğun için buraların çok yapışık olduğunu, çok biraz zorlu bir ameliyat olacağını ben sana detaylı bir şekilde anlattım. Sen de kabul ettin cesur bir hasta olarak <laughs> ve ameliyatımıza girdik.
Size güvenerek tabii ki.
Peki beni nasıl buldun? Nereden buldun sen? Sen Makedonyalısın. Makedonya'da yaşıyorsun.
İnternetten, evet, Makedonya'da yaşıyoruz. Biz yurt dışında, Makedonya'da, evet, orada Türk'üz, evet.
Doğma büyüme Makedonyalısın ama Türksün. Osmanlı Türkler oradan kalmasın.
Oradan kalmayız.
Hep orada yaşadınız.
Hep orada yaşadık.
Sen ne iş yapıyorsun?
Biz ticaretle çalışıyoruz, bayan giyimle.
Hı hı.
Yani mesleki de kuaförlük de yapıyordum. Hevesimden hem o hem o.
Güzel.
Yani hiç işsiz durmak istemezdim ama
Peki Türkiye'ye hastalık dışında geldin mi? Geliyor muydun?
evet, evet. Çok hep İstanbul'a, evet.
Gelip gidiyordun zaten.
Hep İstanbul'a geliyorduk.
Türkiye'ye, İstanbul'a gelip gidiyordunuz zaten.
Hep.
Ticaret yapıyordunuz orayla.
Evet, evet, evet.
Bu hastalık sürecinde nasıl hissettin bu teşhisler konulunca? Psikolojin bozuldu mu biraz?
Yok, psikolojim bozulmadı. Doktorlar psikolojimi bozdu. Onlar daha çok psikolojik, psikiyatrik. Onlar daha çok o taraflara yönlendirdi. Oralara da gittim aslında. Öyle tedaviler de aldım ama geçmeyince artık dedim burada bir şey var.
Hmm.
<laughs>
Ha, senin hastalığının psikolojik olduğunu söyleyip sana psikiyatri bölümüne gönderdiler.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Orada tedaviler aldın. O tedavilerden fayda gördün mü?
Yok, hiçbir fayda görmedim.
Hiçbir fayda görmedin. Yani senin bulantının, ağrının psikolojik olduğunu söyleyip sana o bölümleri de gönderdiler.
Ağrı vesaire, evet, evet. Sonra diyetisyen, diyet yemekler falan öyle şeylere de devam ettik.
Hı hı.
Daha da kötü oldu işte ama iyi ki işte sonra ben dedim burada bir olay var. İşte sizi biraz internetten araştırdım, buldum.
Hı hı. Miden de büyümüş senin tabii doğal olarak. Bu SMA sendromlarında çanak mide, kalçana kadar gitmiş miden.
Çanak midesi dediğiniz gibi. <laughs>
Ama her şey güzel oldu. Ameliyatın da gayet güzel oldu. Ama 6-7 saatlik, hatta 7 saatte geçti biraz.
Çok şükür Allah.
Ama şükür sorunsuz bitirdik. Şimdi taburcu ediyoruz artık. Sence nasılsın şu an ameliyat sonrasındaki düşüncelerin nasıl?
Ameliyat sonrasındaki yani henüz bir hafta, yani böyle zor bir ameliyat geçirmeme rağmen bir hafta ayakta kalkmaya, yani hareket etmeye çok iyi diyorum gene.
Tam anlamadım. Çok iyisin.
Zorluğum var normal olarak çünkü bir ameliyat geçmişim var.
Hı hı.
Sonra eskiden de geçmişim var ama bu çok iyi bir şey benim için.
İyisin şu anda.
Çok iyi.
Kendini iyi hissediyorsun.
Evet. İleride daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah. Şimdi artık biz oraya çok güzel bir anastomoz yaptık. Geçişinde gayet iyiydi ameliyat esnasında zaten onları check ediyoruz, kontrol ediyoruz böyle içerisine verdiğimiz sıvılarla falan. Hem kaçak testini yapıyoruz hem de akışı nasıl, doğru mu diye ona bakıyoruz. Onlar açısından hiçbir sorun yoktu ameliyat esnasında senin. Ameliyat sonrasında da böyle gross bir bulantın, kusman olmadı. Bu da iyi bir şey. O yüzden şimdi artık seni taburcu edeceğiz. 2-3 gün kendini check edeceksin. 2-3 gün sonra geleceksin, bir göreceğiz seni ne durumdasın. Bunu sonra iyiysen bir 2-3 gün daha göndereceğiz. Sonra memleketine göndereceğiz seni. Biz seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Ben memnun oldum o da. Biz memnun olduk.
Bu süreçte tabii ki Yani hastaya böyle ağır ameliyatları anlatırken ameliyat öncesinde biz de tedirgin oluyoruz. Çünkü sonuçta içeride nasıl yapışıklık olduğunu bilmiyoruz. İçeride neler yapıldığını bilmiyoruz. Oraları nasıl açacağız, nasıl zorlanacağız? Bunları kestiremiyoruz. Çünkü her hastanın farklı yapışıklık yapısı var. O yüzden ameliyat olmuş hastalar bizi ayrıyeten bir geriyor. Ama şükür sende de her şey yolunda gitti. Bir sıkıntımız olmadı.
Çok şükür.
Senin de iyi olduğuna, mutlu olduğuna sevindik. Var mı senin söyleyeceğin bir şey?
Evet, biz de çok mutlu olduk. Size ilk peşim sizi tanıdığımız için, bize yardım ettiğiniz için, ameliyat da başarılı geçtiği için o da çok iyi bir şey.
Hı hı.
Beni önce tabii ki önce Allah'a sonra size dayandım. Başka kimseye dayanamazdım. Çünkü kimse hem ele almazdı, hem göz koymazdı, hem ilgi çekmezdi. Yani bir sürü ameliyat geçmişim olduğum gibi dediğiniz gibi.
Hı hı. Evet, evet.
Allah karşımıza çıkardı sizin hocam, ne diyeyim? Nasip bugüneymiş.
Evet, evet.
Sizi buradan da böyle uğurlamak. <laughs> Ama tedirgindim, çok tedirgindim.
Yok biz de tedirgindik.
Bu sefer hiçbir ameliyatta bu kadar tedirgin değildim ama bu sefer çoktum. Bilmem niye öyle ama çok şükür her şey iyi gitti.
Evet. Yani çünkü daha önce bir sürü ameliyat geçirince ve şimdi orada da bir duodenum anastomoz yapacak olunca tabii ki insan ister istemez biraz tedirgin oluyor.
Evet. Çok çok zor.
Ama her şey yolunda gitti. Bu süreçte işte dediğim gibi sonrasında kontrollerimizi de düzgün bir şekilde yapacağız. WhatsApp'tan sürekli zaten irtibat halinde olacağız. Ve senin biraz elektrolitlerinde de bir dengesizlikler vardı. Onları da biraz düzelteceğiz. İnşallah ondan sonra her şey çok güzel olacak. Var mı senin SMA sendromlu, Nutcracker'lı hastalara söyleyeceğim şey? Onlarla ilgili, bu süreçle ilgili. Çünkü hastalar birbirlerini görüyorlar böyle YouTube'dan.
Evet, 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 çok doğru.
Sen de zaten öyle buldun beni, değil mi?
Evet, öyle buldum. Ama nasıl benim daha çok sizinle iletişime geçtim, her soruma cevaplandırdınız. Yani o kadar uzaktan dolayı hiç her telefon açışında ya mesajıma geri cevap verdiniz ya da telefona cevap verdiniz.
Hı hı.
Yani bu daha çok beni sizinle daha çok yaklaşıma koydu.
Hı hı.
Siz bir hoca olarak. Zaten bazen temasa gelemiyorsun.
Hı hı.
Uzaktansın sonra gelemiyorsun oradan buraya. O çok zor.
Direkt doktorun kendisiyle veya da kliniğiyle irtibat kurabilmek çok önemli gerçekten.
Çok. En önemli olan şey o zaten.
Yani sorduğun anda ve
Kime güveneceksin ki? Doktora güveniyorsun öncelikle.
evet,
Ona dayanarak hem hastalık hem başkası da dese ama ben güvenmen gerekiyor.
doğru. Doğru. Biz sana geçmiş olsun diyoruz.
Çok teşekkürler hocam.
İnşallah her şey bitmiştir.
Elinize emeğinize sağlık.
Artık Türkiye'ye bizi ziyarete gelirsin.
İnşallah hocam.
Sadece gezmeye.
Teşekkürler.
Kaç çocuk var?
3 çocuk var.
Maşallah çocuklar bayağı büyümüş ama.
Büyük, evet. O 11 yaşında.
En küçüğü kaç yaşında? 11 yaşında.
Oğlum zaten buradaydı.
Onlar da mutlu artık.
O 25 yaşında. Çok mutlu.
Bayağı uzun bir o şey çocuk var. O senin oğlun herhalde.
Zaten oğlum büyüğü 25 yaşında. O daha çok şey yaptı dedi. Anne yok dedi. Teşhisi koyan hocaya oraya gideceksin. Teşhisi koyan hocaya oraya gideceksin.
Hı hı.
Öyle karar getirdik sonra.
Evet. Çocuklara da selam söyleyin. Sizi ailecek gönderiyoruz.
Çok sağ olun hocam.
Hepiniz tabii ki bir tedirgin bir şekilde geldiniz. Şimdi artık yavaş yavaş memlekete dönüş şeyine dönüyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Yavaş yavaş. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam.
Şöyle sana sarılayım gel.
Çok sağ olun.